Oturun Bay Veer.
Telefonum.
Evet. Bu sizin telefonunuz. Cinayet mahallinde bulduk. Evet. Bakalım. Bir mesajdan bahsediyorsunuz.
Evet bu. Şimdi beni abimin çağırdığına inanıyor musunuz peki?
Tabii ki.
Yoksa şüpheniz mi var?
Hayır. Bakın Bay Bundela. Bu kanıtla birlikte abinizin size mesaj atıp sizi çağırdığını anlıyoruz. Ve siz de gittiniz. Ama oraya gittikten sonra onu bilemiyorum işte. Acaba orada neler oldu? Bizim bilmediğimiz. Ya da sizin bize anlatmadığınız.
Komiser bey,
Bay Bundela, bütün kanıtlar sizi işaret ediyor. İçça'nın sorgusundan sonra cinayetin sebebini öğrendik. Telefonu alın.
Peki efendim.
Şimdi bütün hikayeyi baştan anlatın ve sonra size bir kanıtı soracağım.
ben söyleyeceğimi söyledim zaten. Söyleyecek başka hiçbir şeyim yok.
Demek Tapasya da oradaydı.
Efendim, kanıta dokunmayın. Parmak iziniz çıkabilir.
Çıkabilirsin. Bu şalı tanıyor musunuz Bay Veer? Bu Ichcha Bundela'nın, öyle değil mi? Biliyorsunuz. O gün oraya geldiğinde üzerinde bu şal vardı. Bu yüzden abinizin kanı bulaşmıştı.
Ah. Keşke Veer 2 dakika sonra gelseydi. Şalın poliste olup olmadığını öğrenebilecektim. Hay aksi, bu fırsatı kaçırdım.
Ne oldu Bay Veer Singh? Ne düşünüyorsunuz? Öylece dalıp gittiniz. Yoksa bunun Bayan İtça'nın olmadığını mı düşünüyorsunuz ha? Yoksa bu şal başkasına mı ait?
Benimle işiniz bittiyse gidebilir miyim acaba?
Tabii. Buyurun lütfen.
Beni aradığında telefonda birinin gerçek yüzünü gördüğünü söylemişti. Sanki onunla buluşmamı istiyordu. Annem aradı da babamın durumu pek iyi değilmiş. Gidip onu görürüm diye düşünmüştüm.
Bana eve gittiğini söylemişti. Ama buraya gelmiş. Eminim Tapasya bir şey saklıyor. Ona sorarsam asla öğrenemem. Sen neden gitmedin?
Sen olmadan tek başıma nasıl giderdim?
Teşekkür ederim Tapasya. Benim yüzümden sen de buralarda kaldın, zahmet oldu. Bir şey söyleyebilir miyim? Bu komiser, ondan uzak dursan iyi olur. Bizden şüpheleniyor. Baksana, benim telefonumu bulmuşlar. Ve mesajı okumuş. Buna rağmen hiçbir şekilde kabul etmek istemiyor. Anlam veremiyorum. Abimden gelen mesajı okudu ama hala benden şüphelenmeye devam ediyor.
Şükürler olsun ki telefonunu bulmuş. Yoksa neler olurdu bak.
Telefonum ellerinde. Sanırım başka deliller de bulmuşlar. Hadi.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।